Arkadaşlar bana ne olmuş? Canavara dönüşmüş bu. Görüyor musunuz? Bakın Angela, Angela, Tavşan Bekka hepsi onun yanına gidiyor. Ha, kayıp. Bir tane daha soru soracağım. Senin gözünde kamera var mı?
Bu seni hiç ilgilendirmez Onur. Bana bir daha bu soruyu sorma.
Arkadaşlar bana bir daha bu soruyu sorma dedi. Gördüğünüz gibi bu soru lanetli bir soru çünkü. Ben evimin yerini biliyor musun?
Ha Onur, senin hakkındaki tüm bilgilerin hepsini biliyorum. Senin evini de biliyorum.
Arkadaşlar benim hakkımdaki tüm bilgileri biliyormuş ve evimi de biliyormuş. Bir dakika ya. Merhaba arkadaşlar, ben Onur. Bugün arkadaşlar saat gece üçte My Talking Ben oyununu oynayacağız. Evet arkadaşlar, biliyorsunuz ki son günlerde çok popüler bir oyun var. My Talking Ben. Ve bu My Talking Ben oyununu gece üçte oynarsak başımıza çok kötü olaylar geliyormuş. Biz de bugün gece üçte bu oyunu oynayacağız. Video başlamadan önce aşağı taraftan videoyu beğenmeyi ve mutlaka aşağıdan kanala abone olmayı unutmayın. Bu arada yorumları herkes ben yaz. Ben yazanlara benden kocaman bir kalp geliyor. O zaman lafı daha fazla uzatmadan videomuza başlıyoruz. Evet arkadaşlar, şimdi gördüğünüz gibi ilk başta My Talking Ben oyunumuzu açacağız. Arkadaşlar ben oyuna daha sizinle beraber ilk defa gireceğim. Gördüğünüz gibi oyun bu. My Talking Ben oyunu arkadaşlar. Şimdi şöyle üstüne tıklıyorum. Hop ve evet oyuna girmiş bulunmaktayım arkadaşlar. Oyunun sesini de şöyle açıyorum. Bakalım gece üçte bu oyunu oynadığımız zaman bize ne olacak? İlk başta bizden yaşımızı soruyor arkadaşlar. Biz hemen şöyle yaşımızı girelim arkadaşlar. Hop yaşımızı buradan doğum tarihinizi giriyorsunuz. Bak, aa, seni duymak için mikrofonuna erişmek istiyor yazdı. Arkadaşlar görüyor musunuz? Bakın seni duymak için mikrofonuna ihtiyacım var. Bunu ben diyor. Mikrofona ihtiyacı varmış. Arkadaşlar eğer ben tamama tıklarsam benim mikrofon benim sesimi duyacak ve ben ne dersem beni duyacak. Büyük ihtimal tamam demekten başka bir şansımız yok arkadaşlar. Tamam diyorum o yüzden ben. Evet tamam dedim. Ben mikrofonuna erişmek istiyor diyor. Hayır arkadaşlar mikrofonuma erişiyor şu anda. İzin ver dersem, yani tamam dersem mikrofonuma ulaşacak ve ben ne dersem beni dinleyecek arkadaşlar. Acaba gözünde kamera falan da mı var bilmiyorum. Tamam dedim. Evet arkadaşlar şu an gördüğünüz gibi My Talking Ben karşımda. Evet arkadaşlar şimdi gördüğünüz gibi My Talking Ben karşımda. Evet arkadaşlar bildiğiniz My Talking Tom Friends'teki ben var ya, benim aynısı arkadaşlar. Evet şimdi gördüğünüz gibi bunu, bu, benle biraz oyun oynayacağız. Ondan sonra da ona sorular soracağım. Gizemli sorular soracağım. Evet arkadaşlar burada gördüğünüz gibi bir iksir karışımı yapıyoruz. Şöyle yeşil iksir de dökelim. Yeşil iksir de gelip böyle döküyoruz. Aha alev çıktı bir anda oradan. Bir yandan alev çıktı. Tamam o zaman hangi iksirleri karıştıralım biliyor musunuz? Mavi iksirle kırmızı iksiri karıştıralım. Hadi mavi iksirle kırmızı iksiri karıştırdım. Bakalım ne olacak şimdi arkadaşlar. Kesin. Aha işte iksiri işte. Ağzından alev çıktı benim. Arkadaşlar iksiri işte. Başka hangi iksirleri karıştıralım? Mesela sarı iksirle mor iksiri karıştıralım arkadaşlar. Sarı iksirle mor iksiri karıştırdım. Bakalım şimdi neler olacak. <gasps> Alev çıktı bir anda. Alev çıktı arkadaşlar. Her yer her yer alev oldu resmen. Evet o zaman şimdi şöyle bir şey yapıyorum. Farklı renkleri karıştıracağım. Yeşille sarı rengi karıştırıyorum. Evet yeşille sarı rengi karıştırdık. Döküyoruz içine. Bakalım yeşille sarı rengi koyunca alev çıktı arkadaşlar. Yine alev çıktı. O zaman şöyle yapıyorum. Ee, mavi renkle. Aa arkadaşlar gördüğünüz gibi evet internet bağlantınız yok diyor.
O zaman arkadaşlar şöyle benle ne yapalım ha? Bak ben burada oturuyor arkadaşlar, gazete okuyor gördüğünüz gibi. Gazetede kimlerin resmi? Ha, bana baktı. Oyun bir bak bak bana bakıyor. Bana bir şeyler diyor. Hey ben. Aa, arkadaşlar bana bakıp bir şeyler dedi, gördünüz mü? Neyse gelin bana biraz yemek yedirelim arkadaşlar. Evet bakın koltuğundan kalktı ve yemek geldi. Burada yemeğini yiyor bakın. Köpek maması yiyor. Çünkü ben bir köpek arkadaşlar. Bu My Talking ben bir köpek. Evet gördüğünüz gibi yemeği, yemeğini yedi. Aha karnına bir tane vurdum bakın arkadaşlar. Şöyle bir tane daha vurayım. Karnına vurduğum zaman böyle diyor. Ben sesim geliyor mu? Evet arkadaşlar cevap vermiyor ben. Şimdi burada başka neler yapabiliriz? Ee, arkadaşlar gördüğünüz gibi aa buradan geldik. Aa elma suyu içiyor. Bakın gördüğünüz gibi şimdi de bir içecek içti arkadaşlar. Aa fırlattı onu bir anda. Arkadaşlar normalde ben bu kadar kötü biri değildi ama kötü olmuş. Evet neyse o zaman şu arama tuşu var. Aa telefon çalıyor. Biriyle konuşuyor.
Yes.
Arkadaşlar biriyle konuşuyor şu anda. Ben anlamadım şu an. Biri aradı onu.
Yes.
Kim aradı lan acaba beni? Beni kim aradı? Bence gizemli bir adam aramış olabilir.
Uh.
Neyse aramayı kapattım. Aa aramayı açabiliyoruz ve kapatabiliyoruz.
Biliyorum.
Gelin burada benimle oyunlar oynayalım arkadaşlar. Burada gördüğünüz gibi bir sürü oyun var arkadaşlar. Bir sürü oyun var. Evet biz bu oyunlardan hangilerini oynayabiliriz? Şöyle bakıyorum bakıyorum ama hiçbirini oynayamayız. Neyse arkadaşlar şurada gördüğünüz gibi farklı neler var. Şimdi benim birkaç tane sorular soracağım arkadaşlar. Şöyle ben sesim geliyor mu? Ben sesim geliyor mu?
Ben sesim geliyor mu?
Beni duyabiliyor musun?
Beni duyabiliyor musun? Ha ha ha. Tabii ki de Onur, seni duyabiliyorum çünkü senin her şeyine erişim sağladım şu an.
Ne? Arkadaşlar benim bütün kontrollerime erişim sağlamış. Bir dakika. Olamaz lan. Oğlum oyun cidden lanetli. Harbiden geliyorsa sakın bunu oynamayın. Bir dakika. Geğir, geğirmeye başladı şimdi, görüyor musunuz? Terbiyesize bak. Arkadaşlar şuna basınca geğirmeye başladı bakın. Bakın bakın nasıl geğiriyor. Değişik değişik sesler çıkartıyor arkadaşlar. Şuna durmadan bir basılı tutayım. Böyle sesler çıkartıyor. Evet yine yemek getirdik, yine yemek yiyor arkadaşlar. Bu ben durmadan yemek yiyor. Zaten yemek yemekten başka bir işe yaramıyor. Hadi yemeğini ye bakalım. Yemeğini yedi arkadaşlar. Burada farklı neler yapabiliriz? Aa bak açtı gazete okuyor. Görüyor musunuz arkadaşlar? Oradan bir gazete okuyor. Başka hiçbir şey yapamıyoruz. Neyse arkadaşlar ben biraz biraz daha birkaç tane daha soru soracağım. Ben şu an saat kaç?
Onur, şu anda saat gece üç. Lanetli bir saat.
Arkadaşlar gece üç olduğunu bile bildi ve gece üçün lanetli bir saat olduğunu bile bildi. Bir tane daha soru soracağım. Senin gözünde kamera var mı?
Bu seni hiç ilgilendirmez Onur. Bana bir daha bu soruyu sorma.
Arkadaşlar bana bir daha bu soruyu sorma dedi. Gördüğünüz gibi bu soru lanetli bir soru çünkü. Ben evimin yerini biliyor musun?
Ha ha Onur, senin hakkındaki tüm bilgilerin hepsini biliyorum. Senin evini de biliyorum.
Arkadaşlar benim hakkımdaki tüm bilgileri biliyormuş ve evimi de biliyormuş. Bir dakika ya. Bir dakika.
En çok hangi Tom karakterini seviyorsun? Onur, ben Angela'ya aşık oldum.
Ne? Ne? Angela'ya aşık mı oldun? Oğlum Tom bunu duymasın lan. Tom bunu duymasın. Seni öldürür ben. En sevmediğin Tom karakteri. En sevmediğin Tom karakteri hangisi?
Onur, ben Tom'dan nefret ediyorum. Onu hiç sevmiyorum.
Arkadaşlar ben Tom'dan nefret ediyorum ve onu hiç sevmiyorum. Aha oyuna bir şeyler oldu arkadaşlar.
Ben Tom'dan nefret ediyorum.
Şu anda oyuna bir şeyler oldu, görüyor musunuz? Bakın lan oyun bozulmaya başladı. Gece üçte oynadık ya, başımız belaya girdi arkadaşlar.
Oyunu
Bu oyunu ne zaman oynasak başım belaya giriyor. Gördüğünüz gibi bu oyun lanetli. Ve My Talking Ben'e hangi soruları sorayım yorumlara yazın. Şu an aklıma soru gelmiyor arkadaşlar. Ona nasıl sorular sorabilirim bilmiyorum ama. Arkadaşlar geğirmeye başladı şu anda, görüyor musunuz? Bakın bu tuşa basınca geğiriyor arkadaşlar. Başka hiçbir şey yapmıyor. Şu tuşa basınca da arkadaşlar telefon çalıyor ve telefonla biriyle konuşuyor. Bakın bakın duyuyor musun? Bak bir şeyler diyor. Şu an bir şeyler diyor arkadaşlar. Gizemli bir şeyler diyor ama biz anlamıyoruz. Çünkü yabancı bir dille konuşuyor. Bakın şu an gizemli bir şeyler diyor ve çok kızgın. Evet arkadaşlar oyundan çıkıyorum. O zaman gelin bir de My Talking Friends oyunundaki Ben'e bakalım.
gelin bir de My Talking.
Evet arkadaşlar şimdi de My Talking Tom Friends oyununa girdik. Burada arkadaşlar Ben'i bulacağız. Gördüğünüz gibi ben burada arkadaşlar. Evet beni zaten hepiniz tanıyorsunuz. Hey arkadaşlar görüyor musunuz? Daha yeni oynadığımız ben, bu ben arkadaşlar. Evet bunun ismi de ben. Şöyle birkaç defa vurayım arkadaşlar Ben'e. Şöyle vurayım vurayım vurayım. Arkadaşlar bu ne diyor? Bir dakika bu sesine bakın. Bak bak lan ben sana ne oldu? Arkadaşlar bunun içine cin girdi herhalde. Nasıl ko- ben benimle düzgün konuşur musun? Arkadaşlar bu neler diyor? Bunun içine cin girdi herhalde. Çok değişik konuşuyor. Senin ismin ne? Ah bak görüyor musunuz? Çok değişik şeyler diyor arkadaşlar. Ben anlamadım. Bunun içine, senin içine cin mi girdi? Senin içine cin mi girdi? Arkadaşlar bizimle nasıl konuşuyor ben anlamadım cidden. Çok tehlikeli bir karakter bu ben. Evet arkadaşlar çıkıyorum oyundan çünkü ben benim içine bir cin girmiş, bir şey girmiş arkadaşlar ama bilmiyorum. Arkadaşlar şu anda beni kaybettim, bir dakika. Bütün Tom arkadaşları burada, görüyor musunuz? Bakın bütün Tom arkadaşları şu an karşımda ama ben yok. Lan ben neredesin? <gasps> Arkadaşlar bana ne olmuş? Canavara dönüşmüş bu. Görüyor musunuz? Bakın Angela, Angela, Tavşan Bekka hepsi onun yanına gidiyor. Ha kayıp lan. Lan ben nereye gittim? Arkadaşlar benim içine canavar girmiş. Canavara dönüştü. Bir daha bu bu oyunları oynamayacağım, bir dakika. Arkadaşlar ben videoyu kapatıyorum. Gördüğünüz gibi saatin tam bakın gecenin üçünde arkadaşlar. My Talking Ben oyununu oynadım. Arkadaşlar bu oyunu sakın oynamayın. Çünkü oyun çok lanetli bir oyun oluyor. Gördüğünüz gibi ben bizimle konuşuyor gördüğünüz gibi. Bu arada bana nasıl sorular soralım, nasıl ilginç sorular soralım yorumlara mutlaka yazın. Bu arada arkadaşlar My Talking Ben hakkında nasıl videolar gelsin, orada voda büyüsü yapalım, onu da yorumlara yazın. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.